Herkese merhabalar. Dün Carlsen çok çok ilginç bir oyun oynadı. Grenke'de siyahlarla oynuyor Carlsen. Zaman kontrolü 45 dakika ve her hamlede 10 saniye arttırma. Rakip at C3 yapınca çoğu kişi burada fil B4 ile Nimzoint savunmasını veya D5 ile Carlsen'in vezir gambite dönüştüreceğini bekliyordu. Fakat üst düzeyde artık oynanmayan bir savunmayı oynadı Carlsen ve C5 sürerek Benoni savunmasına girdi. Benoni savunması zamanında Talin ve Kasparov'un en önemli silahlarından biriydi. Ama D5'ten sonra artık bilgisayarlar beyazların hep iyi olduğunu söylemekte. Dolayısıyla bilgisayar analizlerine bakan ustaların da keyfi kaçmakta. Orada bir anda artı 0.60, artı 0.70 değerini görünce kimsenin içinden oynamak gelmiyor. Ama bugün Carlsen artık kötü kabul edilen bu savunmayı oynadı. Neden bilgisayar beyazların daha iyi olduğunu düşünüyor? Çünkü alan üstünlüğü var. Atın doğal gelişim karesinden çıkamayacağını görüyorsunuz. Ama işler hiç de o kadar kolay değil. Bakalım Carlsen ne yapmış? ED5, CD5'ten sonra D6, at F3, G6, fil F4, fil G7 ve işte Benoni'nin tipik yapısı. Filin çaprazı açık, C5, D5 böyle bir piyon yapısı var merkezde. Şimdi burada değişik hamleler var ama bu fil F4 enteresan. Vezir A4 şah çekiyor keymer. Hadi buyurun bakalım ne yapacaksınız? Eğer atı kapatırsanız D6'daki piyon boşta. Veziri kapatırsanız yine D6'daki piyon boşta. Veya vezir alır D7'den sonra şah D7 yapmak zorunda kalıyor ki bu da hiç hoş değil. Peki Carlsen ne yapıyor? Burada fil D7 oynuyor. Mantıklı değil mi? Şah çekti, fili çık, vezir tehdit et ama ufak bir sorun var. Bakın D6 korunmayan piyon, B7 de korunmayan piyon. Beyazlar vezir B3 oynayıp ver Ahmet'i, ver Mehmet'i diyor. Ne yapacak şimdi? Burada gidip de vezir C7 oynarsa o zaman vezir çok sıkışık konumda kalacak. Örneğin burada E4 gibi bir hamle var. Atı nereden çıkacak? Fil yolunu tıkadı. Çok çok zor bir oyun bekliyor siyahları. Fakat burada Carlsen şimdi B5 yaparak D6 piyonunu bırakıyor. Evet, Carlsen kaybediyor mu acaba? Neden D6'yı bıraktı? Durum çok mu kötü? Üstelik fil alır D6'dan sonra hem roku engelledi hem de C5 piyonu istekte. Peki siyahların hamlesine, Carlsen'in hamlesine vezir B6. Tempo ile çıktı, fil istedi. File 5'ten sonra neyse ki rok atıyor. Rok'tan sonra E3, piyon altta, temiz piyon altta Carlsen. Bu konumu bilmeyenler, aslında teorik bir konum bu, endişeye kapılmış olabilir. Carlsen kaybediyor mu diye.
Fakat Carlsen şimdi piyon sürüşleriyle bastırıyor. C4, vezir D1, B4, piyonlar tank gibi ilerliyor. Önce vezir geri gitti, sonra at geri gitti. Bu çile neden? Fazla piyonu korumak için. Evet, vezir D1'e D5 piyonu tutmak için gitti. Şimdi fil B5, A4, fil A6, at B D2. Burada şimdi D5'i alırsa, boşta merkez piyon derseniz at alır C4'ten sonra C4 piyonu gidiyor ve iyidir beyazlar. Peki Carlsen ne yapıyor? Kale C8 yapıyor, piyonu koruyor ve kale C1'den sonra bir ünlem daha C3, bir piyon daha veriyor. Piyon alttaydı. Carlsen piyon vermekten çekinmiyor. Bu arada zamanlara bakar mısınız? 45 dakika ile başlamıştı. Carlsen'in 43 dakika 55 saniyesi, rakibin ise 32 dakikası var. Bu neyin göstergesi? Carlsen'in bir dahi olduğunun ve çok hızlı hesap yapabildiğinin mi göstergesi? Hayır. Ev hazırlığı. Evet, satrançta iyi olmak önemli ama modern satrançta bu tür açılışları hazırlayarak rakibin karşısına güvenle çıkabilmek, hazırlıklı bir şekilde çıkabilmek çok çok önemli. Tabii Carlsen'in arkasında bu analizleri yapan çok güçlü bir ekip var şüphesiz. BC3'ten sonra fil alır F1. Zaten dikkat ederseniz C3'ün fikirlerinden birisi filin yolunu açmaktı. Fil alır F1'den sonra şah F1, at F1 yaparsa başa bela, at B D7, hala şah ortada, nasıl rok atacak belli değil. Bu oyun Kasparov'un Talin oyunlarını hatırlatıyor diyebilirim. Ama Carlsen'in biraz daha farklı bir tarzı var. At B D7, fil F6, at F6'dan sonra şimdi ne olacak? C3 piyonu istekte. Eğer C4 yaparsa piyonu korudu. Vezir A6, şah G1 yaparsa, neden şah G1? Çünkü at alır D5 ile açmazdan piyonu almak istiyordu. Şah G1 yaparsa at D7, G3, at C5'ten sonra bir tane piyon gidiyor zaten ve bilgisayar diyor ki çok ilginç, şu anda iki piyon altta ama siyahlar gayet iyi diyor. Çünkü atın bloke konumu B geçeri, A4'ün düşüyor olması, kale A1'e gidemez. Boşta siyahlara çok iyi şanslar veriyor. Beyazlarla oynamak istemezsiniz. Hele Carlsen'e karşı. Peki burada ne oldu? C alır B4 yapıyor. Temizlemek istiyor. Vezir A6 şah. B5 yapınca kale C1 kır kır ve Carlsen süpürdü. Keymer hazırlığa geldiğinin farkında. Yine zamanlara bakıyorsunuz. O yüzden temiz oynamak istiyor. Tamam diyor, ben yıkamam Carlsen'i. Burada ne yapayım? Vezirleri değişeyim, beraberliğe gideyim. Fakat şimdi siyahlarla Carlsen diyor ki ilerleyelim beyler, ilerleyelim piyonla.
Yaşı 40-50 olanlar ilerleyelim beyler lafını belki halk otobüslerinden hatırlarlar. Sadece ön kapıdan giriş yapıldığı dönemlerde önde yığılma olunca otobüs şoförü yeni gelen yolcuları almak için ilerleyelim beyler derdi veya yolcular birbirlerine derdi. Siyahlar da işte bu fikirle ilerliyor. İlerleyelim beyler. İstanbul Satranç Derneği'nin tipik laflarından biridir. Kale A1 yapınca vezir alır C4, at C4 ve ilerlemeye devam ediyor. Geçer piyonun varsa süreceksin. Tabii o piyonu kaybetmemek şartıyla. Şimdi kaybetmemek şartıyla dedik de burada Keymer diyor ki ne yaptı bu adam diyor. Saçmaladı. Piyon gitti diyor. Carlsen piyonu kaybetti. Sürünce ben diyor burada at B6 yapıyorum. Ver Ahmet'i, ver Mehmet'i ve piyonu alıyorum diyor. Ve güvenle bu hamleyi yapıyor. Güvenle mi? Çok da güvenle değilmiş. Bakın 4-5 dakika düşünmüş, gözlerine mi inanamadı? Yoksa şimdi Carlsen'in yapacağı hamleyi gördü de çare mi bulamadı? İşte at B6 hamlesi gelince muhteşem bir hamle geliyor Carlsen'den. Bakın hala 32 dakikası var. Tıkır tıkır oynuyor. Burada Carlsen'in kazanan hamlesini bulabilecek misiniz? Evet. Yanlış duymadınız. Siyah oynar ve kazanır. Tam da kaybediyormuş gibi gözükürken. Evet, düşündüyseniz hamleyi söylüyorum. Hamle bir karşı saldırı hamlesi. Ama bakın o benim atımı istedi, ben de onu isteyeyim tarzına değil. Belki şunu bekledi. Kale A6 oynayacak. At A4 yapınca at açmazda kalıyor ya. Carlsen'in burada bununla ilgili bir şeyler planladığını düşünerek Keymer bunları hesapladı 4-5 dakika belki ama Carlsen ufak bir sürpriz hazırlamış Keymer'e. O da ne? Hazır olun. At D5. Çift ünlem. Kale boştayken, pardon düzeltiyorum. Kale boştayken atı da boşa koyuyor. Mükemmel bir hamle. Kitaplara geçecek bir hamle. Gözden kaçabilecek bir hamle. Şimdi varyantlara bakalım. Burada at alır D5 yaparsa fil alır A1 kazanç. Tamamdır. At alır A8 yaparsa fil alır A1. Piyon ilerliyor. Nasıl durduracağız? At tahtanın kenarında kaldı. Çıkamıyor. At atı kısıtlamış durumda. E4 sürerse hamleye bakın şimdi. Hamleye bakın. Karşı saldırı, atı bırakıyor. Alınca piyonu sürüyor ve piyon durdurulamıyor. Hatta fili istese bile fili bile vermeyiz. Vezir çıkıp fili koyarız. Atların zavallı ortaya çıktı.
Ve bu şekilde kazanç, at değil sütçü beygiri, şövalye değil sütçü beygiri diyebiliriz. İşte mükemmel bir hamle, saygı duruşuna geçmek lazım. Şimdi kale alır A4 yapıyor garibim keymer. At B6 ve taş altta debeleniyor. Carlsen için zor mu? Değil. Burada geliyor yavaş yavaş, kaleleri kesiyor ve bundan sonra nasıl kazanacağız? Hiç de kolay değil. Bakın, kazanılmış oyunu kazanmak kolay değil. Piyonlar ortadan kalkarsa berabere olabilir. Carlsen'in tekniğini görelim. Şimdi ilk yapacağımız şey piyonları sürmek değil, taşlarımızın etkinliğini arttırmak. Oyun sonunda şahımızı aktif hale getiriyoruz. Beyazların amacı piyonları bitirmek beraber için. Dolayısıyla piyonlarını hiç sürmüyor Carlsen ve önemli bir şey yapıyor. Şaşmaz bir teknik, taşlarını rakip taşları hedef alacak şekilde yerleştirmek. Şimdi fili çekti. Şimdi ikinci görev şahı da yaklaştırmak. Evet, şahı da yaklaştırıyor. Bakın burada at C3 oynadı. Mesela F5 göze hoş gelebilir ama şüpheli bir hamle. G4 ile piyonları değişiyor. Bilgisayara göre yine siyahlar kazanmalı ama ne gerek var değil mi? Evet, bu şekilde geliyor yavaş yavaş. Sonuçta atı kırmak istedi, atı değişmek istedi ve at kıpırdayınca da şahı girdi. At G1'e at F6. Yine at güzel yerine gelecek E4'e gitti. F2'ye yükleniyor ve dahası şah G2'den sonra artık F5 ile korudu. Daha doğrusu piyonu sürdü. Ve şimdi artık tam zamanında taşların etkinliği arttığı zaman, çünkü şah E2 hamlesine at G1 var. Şah E1'e de at F3'te çatal yemek istemezsiniz. Artık işte vakti geldi. G5'in vakti geldi. F4 yapıyor. Burada hamlesizlik var. Rakip boğulacak. G4 sürecek. Şah E2 gelecek ve F2 piyon düşecek. Beyazlar F4 yapmış canavli ile, zamanı da az ama G4 karşı saldırı alınca artık burada kazanç konumda, çünkü piyonları bitiremiyor Zugzwang. Evet, burada her şeyi toplar bu şekilde oynayınca efendim şah çekip E3'ü alır. Sonra F1'i buradan toplar bunları. Piyonu vezire çıkar ve rahat bir şekilde kazanır. Carlsen unutulan, göz ardı edilen Benoni savunmasını bu oyunuyla adeta canlandırdı. Ne dersiniz? Başka oyuncular da Benoni savunması oynamaya başlar mı acaba? Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.